Ciddi anlamda gördüğümüz, gözlemlediğimiz ciddi bir komün örgütlenmesi var. Ve bu komün ile hayata aslında hayata müdahale ediliyor durumda. Demokratik konfederalizmin en önemli yanlarından biri bu. İkincisi esas olarak bir etnisiteye dayanmıyor. Bir ulus temelli örgütlenmeyi savunmuyor. Başka bir projeyi savunuyor durumda ve bu açıdan da halkların kardeşliğini hayata geçiren, bunu pratik olarak da uygulayan bir kuvvet var esas olarak burada ve bu devrimin inşasında önemli bir yapı taşı bu durum. Bir diğer gördüğümüz mesele de aslında özellikle burada kadınların örgütlenmesi gerçekten çok önemli bir yerde duruyor. YPJ örgütlenmesi çok önemli bir yerde duruyor ve bu açıdan da aslında daha çok hani kamuoyunda bilinen kadın devrimi söylemini hak eden bir durumu en azından burada gözlemlemiş durumdayız. Bir alternatif oluşmuş durumda. Yani Orta Doğu coğrafyasına bakıldığında mezhep savaşlarına boğulan bir coğrafya var ve bu coğrafya içerisinde Kürdistan ve Rojava gerçekliği aslında başka bir alternatifi ortaya koymuş durumda. Mezhepsel çatışmanın dışına çıkmış ve bir bütün olarak da buradaki yaşayan halkların kendilerini yönetebilecekleri bir alternatifi yaratmış durumda. Arapların, Ermenilerin, Çerkezlerin, Kürtlerin bir arada yaşadığı bir alternatif. Özellikle burada gördüğümüz alternatif. Demokratik Konfederalizm belki bugün henüz inşa aşamasında bir proje. Çünkü bunu henüz hayata geçirebilecek imkanlar ortaya çıkmış durumda değil. Çünkü yoğun bir baskı altında ve esas olarak da burada ciddi bir savaş yürüyor. Ve bu savaş içerisinde bir yaşam örgütlenmeye çalışıyor. Bu yaşamın çok ufak denilebilecek yanlarını, daha doğrusu bu projenin çok ufak denilebilecek yanları henüz hayata geçirilmiş durumda. Ama çetelerden temizlendikten sonra bölge muhtemelen çok daha güçlü, çok daha kuvvetli bir alternatif yaratılmış olacak.